Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir Cargo Simulator 2021 Türkiye haritası videosuyla yine beraberiz. Bugünkü videomuzda önümüzdeki yeni güncellemelerle beraber neler gelecek, ne gibi yenilikler gelecek. Sizin yorumlara yazdığınız çok güzel fikirler var. Bu fikirlerin gelme olasılıkları nasıl? Ondan sonra tüneller, dinleme tesisleri, araç yıkama falan, bunların gelme olasılıkları nasıl? Yani kısaca yeni güncelleme sohbetimizi yapacağız. Yeni güncelleme ile alakalı her şeyi bu videomuzun içerisinde inceleyeceğiz. Kendi fikirlerimi de söyleyeceğim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Haydi bakalım şöyle hemen yola çıkalım. Yeni güncelleme sohbetimize başlayalım. Yolumuz biraz uzun. 450 kilometrelik falan bir yolumuz var. Bakalım ben de artık yavaş yavaş para biriktirip yeni tırlar almaya çalışacağım. Önümüzdeki videoların birisinde yeni tır alırız artık. Bakalım şöyle başlayalım arkadaşlar. İlk başta tünellerden başlayalım. Tünellerin önümüzdeki güncellemelerin birisinde, herhangi birisinde geleceğini kesinlikle düşünüyoruz arkadaşlar. Artık ya bu önümüzdeki güncellemede ya da diğerinde tünellerin artık oyuna ekleneceğini düşünebiliriz. Çünkü zaten tüneller gelecekti arkadaşlar. Güncellemeyi ileri attıkları için yapımcılar, yani güncelleme gelsin, geri kalan eksikleri sonra yaparız diye düşündükleri için tünellerde o eksiklerden birisiydi. Tünellerin artık önümüzdeki güncellemelerin birisinde geleceğini düşünüyoruz arkadaşlar. Mesela dinleme tesisi, uyuma falan, bunların gelme olasılığı da yüksek arkadaşlar. Ama bunlar biraz sonraki güncellemelerde gelir. Mesela araç yıkama. Mesela dinleme tesisindeyiz arkadaşlar. Araç yıkamamız var. Yakıt istasyonumuz var. Ondan sonra uyuma detayı falan, bunlar çok güzel olur gerçekten. Güzel bir yağmur yağışı da var. Mesela bir arkadaşımız yağmur detaylarının daha canlı olmasını istemişti. Olabilirdi ama bu şekilde de güzel. Çünkü mobil bir oyun olduğu için arkadaşlar fazla bir şey bekleyemeyiz. Yorumlarınızı teker teker buraya bakarak söylemeye çalışıyorum. Ondan sonra yeni tırlar arkadaşlar. Yeni tırlar gelir ama bu güncellemelerde değil. Yani 3-4 güncelleme sonra yeni tırların artık oyuna ekleneceğini söyleyebiliriz. Yeni modifiye aksesuarları şimdilik modifiye aksesuarlarında bir şey yok. Yeni gelecek bir şeyler yok. Ama kaza yapacaktık. Diğer videoda detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Buna ayrı bir video çekeceğim arkadaşlar modifiye ile ilgili. Ondan sonra karakter ve şoför elleri. Mesela karakterimiz çok önemli arkadaşlar. Geçen videoda da söylemiştim. Multiplayer oynarken böyle yan yana gidiyoruz. Karşı tarafa bakıyorum. Hiç şoför yok. Mesela şu anda sürücü elleri olsa çok güzel olur. Bayağı eğlenceli olur.
Ondan sonra şöyle geçelim. Tır yıkama arkadaşlar. Tır yıkama gelebilecek bir yenilik. Yani olabilir. Tır yıkamanın gelme ihtimali yüksek. Ama o da bayağı şöyle 3-4 belki de 5 güncelleme sonra gelme olabilir. Cam filmi, tır dövmeleri falan demişsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı hepsini teker teker incelemeye çalışıyorum. O da modifiye aksesuarlarına girdiği için cam filmi falan, o birazcık cam filmine girmezdi arkadaşlar. Çünkü cam olayı biraz sıkıntı. Zaten camın olup olmadığı bile belli değil. Mesela dur bak, dinleme tesisini arkadaşlar şöyle bak, şöyle şöyle duralım. Bir şey göstereceğim arkadaşlar. Şu dörtlümüzü bir açalım. Mesela dinleme tesisi şurada bir yerde, şu yeşil bölge var ya, orada dinleme tesisimiz var. Yakıt istasyonumuz da böyle yan yana oldukları daha iyi olur. Ondan sonra yıkama falan şöyle ortada, uyuma falan detay olsa çok güzel olur. Gerçekten güzel olur. Şöyle bir yakıt da alalım. Ondan sonra devam edelim arkadaşlar. Yakıtımızı da alalım. Yolumuza devam edelim. Yeni güncelleme sohbetimize devam edelim. Ha bu arada arkadaşlar yakıt almayı öğrendik. <laughs> Sağ olun. Yorumlarınız için çok çok teşekkür ediyorum. Yeterli. Bu kadar yeter. Tamam. Bu bizi bayağı götürür. Takıldık mı? Dur. Dur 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 dur. Hemen şöyle çıkalım. Tamam. Sıkıntı yok. Yorumlarınız için çok çok teşekkür ederim. Yakıt almayı bilmiyordum arkadaşlar. Nasıl alınacağını tam bilmiyordum. Onu da öğrenmiş olduk. Yine yorumlarınızı yazın. Neler düşünüyorsunuz? Şöyle devam edelim. Radyo açmayı sormuşsunuz arkadaşlar. Radyo açmanın gelme ihtimalleri var. Mesela radyo açmayı şöyle söyleyebilirim. Kendi fikrim. Radyo olsa kendi müziklerimizi yapsak, yani çalma listesi gibi kendi müziklerimizi yapsak, orada kendi müziklerimizi açsak, dinlesek güzel olur. Telif sorunu şöyle olur arkadaşlar. Telif sorunu radyolarda şöyle olur. Yani biz video çekiyoruz. Canlı yayın yapan arkadaşlar var. Onlara tabii telif sorunu olur ama normal oyuncular için hiçbir telif sorunu olmaz. Hiçbir müzikle de ilgili sorun olmaz. Normal bir şekilde dinleyebilir. Ama telifi şöyle söyleyebilirim. Yapımcıların müziklerle ilgili telifler, hakları falan, o iş bayağı karışık. O işe fazla da girmeyeyim arkadaşlar. Radyonun gelme ihtimali var ama nasıl bir radyo ihtimali olur bilemiyorum. Yani bayağı şey bekliyoruz. Ondan sonra şöyle bakıyorum arkadaşlar. Yorumlarınıza. Hop, kaza yapacağız. Bu arada tek şeritli yollardayız. Yani bir gidiş bir gelişli yollardayız. Dar yollar. Köy yolları da diyebiliriz yani. Köy yolları da diyebiliriz buna. Ama hangi köyün yolu bu kadar güzel ki? <laughs> Öyle değil mi?
Bakalım. Güzel şeyler bekliyoruz arkadaşlar. Yine yorumlarınızı yazın. Diğer yeni güncelleme sohbet videolarında onları da değerlendiririz. Yorumlardan toparladığım kadarıyla buraya toparladım arkadaşlar. Yorumlardan söyleyebileceklerim bu kadar. Yani kendi fikirlerimi de söyledim dediğim gibi. Hop yavaş. Şöyle devam edelim. Ne kadar yolumuz kalmış? Şöyle bir bakayım. Şöyle bakmaya da korkuyorum. Hop kaza yaptık. Pardon. Pardon, devam et. 383 kilometre kalmış. Hepsini gitmeyiz tabii. Şu şeylerden geçelim. Yeni tır alacağım arkadaşlar. O yüzden para biriktiriyorum bol bol. Yani almışken şöyle iyi bir şey alayım. Ya ön taraf ne öyle karışmış. Bayağı bir araç var orada. Tek şeritli ya, hani birbirlerini takip ediyorlar. Bir de sollama yok. Çizgilerde. Sollama yapamıyoruz ama bize <laughs> fark eder mi? Bizde sollama var arkadaşlar. Bak şöyle güzel güzel solluyoruz. Modifiye bak. Hop hop hop. Sakin dur dur dur. Bir dur, bir sakin. Biliyorum ben suçluyum ama sakin ol. <laughs> Tamam, polisi falan karıştırma hadi. Şimdi modifiye aksesuarlarıyla ilgili farklı bir video atacağım arkadaşlar. Tam detaylı bir şekilde inceleyeceğimiz bir video olacak. Modifiye aksesuarlarından, modifiye ekipmanlarından neler gelir? Bunları tam detaylı bir şekilde inceleyeceğim. Bir video yapacağım. Ayrıyeten bir video yapacağım modifiye ile ilgili. Çünkü modifiye bu oyunlardaki en önemli şeylerden birisiydi. Yol ve modifiye arkadaşlar. Benim için yol ve modifiye çok önemli şeyler. Diğer şeyler de önemli ama yol, ne kadar farklı yollar görürsek ya da ne kadar farklı modifiye aksesuarları ya da modifiye ekipmanları olursa o kadar güzel olur. Bizi mutlu eder yani güncellemelerde. Şöyle devam edelim. Şu anda hala çift şeritli yolla, tek şeritli köy yollarındayız. Karşı tarafta herhalde şeye geçeceğiz. Orada yine bir karışıklık var. Hızlı da gidemiyorum ki. Şöyle biraz hızlı yapsak. Hız yapacağım da çok sıkıntı. Bildiğiniz farklı yollar var mı arkadaşlar? Yani benim bildiğim bir yol var. Acayip bir farklı dediğiniz yol varsa yorumlara yazın. Yani orada da oynamak isterim. Şu anda artık Türkiye'nin her tarafına gitmeye çalışıyoruz. Şu anda zaten Kayseri'ye gidiyoruz. Kayseri'ye doğru yolculuğumuzu yapıyoruz. Araç da tıkandı yani. Artık halim kalmadı diyor araç. Ama bayağı da yük var ya. Kaç ton? 22 ton yük var.
Paramız da iyi. Bunu da götürdükten sonra arkadaşlar paramız ne kadar oluyor? 150 bine yakın paramız oluyor. Yani 140 falan. Ben bir kısa şeyler daha yaparım. Yani şöyle kısa mesafeler 150 bini geçerim. Bakalım 150 binlik tırlar var mı? Varsa alırız. Şöyle iyi bir tır alayım da devam edelim ya. Şimdi tır alacağım arkadaşlar. Video dışında oynamadığım için para biriktiremiyorum. Sadece videodan videoya oyunu açıyorum. Çünkü farklı oyunlarda oynadığım için videodan videoya oyuna giriyorum. O yüzden para biriktiremiyoruz. Yani bir video olacak ki para birikecek. O yüzden sıkıntı yaşıyoruz. Yapacak bir şey yok. Yani devam edeceğiz. Ya şu artık sıkıldım yani. <laughs> Şöyle bir düzgün bir yola geçsek de artık biraz hızlı yapsam ya. Ya rampalı ya dar ya çok virajlı. Ama beklediğimiz yollar. Bus Simulator Ultimate'de de beklediğimiz yollar böyle yollar arkadaşlar. Yani biraz da beklediğimiz bir güncelleme. Zaten onun güncelleme videosunu da çektim. 2 gün önce, 2 gün falan oldu herhalde. Yavaş yavaş ona da bir güncelleme bekliyoruz. Yeni yollar falan bekliyoruz. Acil gelmesi lazım. Böyle yollar olursa iyi olur. Çünkü o oyunu da oynamayı seviyorum. İki oyunu da çok seviyorum. Hatta kanalımda farklı oyunlar da var. Onları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Farklı oyunları severseniz. Birçok farklı oyun kanalımda paylaşıyorum. Biz sol tarafa döneceğiz. Tamam. Sıkıntı yok. Hemen şöyle hızlı bir şekilde dönelim. Yükümüz fazla olduğu için 22 ton fazla bir yük. Ağır bir yük. O yüzden çok sıkıntı yaşıyor araç. Artık Kayseri'ye de az bir mesafemiz kaldı diye düşünüyorum. Şöyle bir bakalım. Oo, bu yol bitmez. Zaten söyleyeceklerimi söyledim arkadaşlar. Tüneller falan. Bunların hepsinin önümüzdeki güncellemelerde gelecek. Bazı şeyler mesela dinleme tesisi. Bunlar biraz 2-3 güncelleme sonra gelir. Zaten 2 günde, 3 günde, 4 günde bir güncelleme geliyor. Arka arka güncellemeler geliyor. Şimdi yalnız şöyle bir sorun var. Bizi bu kadar güncellemelere alıştırdılar. Şimdi yine güncelleme bekliyoruz. 2-3 gün geçti. Eğer güncelleme gelmezse <laughs> sıkıntı yaşarız yani. Mesela şöyle bir ay güncelleme gelmezse Sıkıntı büyük olur. iOS'a da artık arkadaşlar yavaş yavaş gelecek. Şu anda iOS'a da çalışıyorlar. iOS'a gelmesi için biz Android'de güzel güzel oynuyoruz. Artık iOS'takiler de oynayacaklar. Onlara sabırsızlıkla bekliyorlar. Yapımcılar iOS üzerinde çalıştıklarını zaten Instagram hesaplarından söylediler. Ha, Instagram hesabı demişken arkadaşlar yapımcıların Instagram hesabına ve mail adreslerine gelmesini istedikleriniz ya da şurada şu hata var, şura düzeltse güzel olur, şu şöyle olsa daha iyi olur diye yazabilirsiniz. Onlara da iletebilirsiniz. Hem Instagram hesaplarından hem de mail adreslerinden. Şu anda karşımızda bir mini bir rampa var. Bir korkmadım değil. Yani şöyle bir artık şeye geçeceğim istiyorum. Geniş yollara ama yüksek bir yük var. Bayağı büyük bir yük var. Şimdi yük tiplerinden yeni güncellemede hiç gelmedi değil mi? 2021'de. Hop hop yavaş yavaş. 2021'de yani 2019'daki yüklerin aynısı 2021'de de var. Mesela bak şöyle kamyonlar gelse, mesela Ülker bak Eti. Böyle kamyonlar da gelse. Var mı bilmiyorum. Varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Ben bilmiyorum yani olup olmadığını. Şu anda Yozgat'a da az kaldık. Yozgat'a doğru gidiyoruz bakalım. Yozgatlı arkadaşlar selamlar. Türkiye'nin her tarafını gezeceğiz arkadaşlar. Bu arada onu da söylemiş olayım. Her tarafına gitmeye çalışacağım. Her farklı farklı yolları deneyeceğiz. Bakalım nasıl yollar çıkacak. Bu arada araç felaket ya, yine yağmur yağdı ya. Bir kar yağmadı. Şurada bir kar yakışırdı yani. Araç baya baya zorlandı. Şuna bak. 39'da gidiyoruz ya. 39 kilometre hızla 40'a çıktık ha. Dur ufaktan çıkıyor. Bakalım. Haydi bakayım. Şu yükü bırakalım da biraz para kazanalım ya. Kaç kilometre? 294 kilometrelik bir yolumuz kalmış. Yükümüz ağır olmasa yine basacağım da yükümüz çok ağır. 22 ton bayağı bir fazla bir yük. Şöyle bir Yozgat'a bakalım. Yozgat'ta neler var? Mesela arkadaşlar ben şunu istiyorum. Geçen videoda da söylemiştim. Siz de katılır mısınız? Mesela Yozgat'a gidiyoruz. Yozgat'a gittiğimizin farkına varsak, yani oranın neyi meşhursa ona uygun bir şekilde bir şey olsa güzel olur. Mesela bir heykel gibi.
Ya da başka bir şey gibi. Öyle bir şey olsa güzel olur yani. Şimdi gittiğimiz her yerde neyle karşılaşıyoruz? Lan hep aynı yerlere gidiyormuş gibi. Sadece isimler farklı. Mesela Yozgat'a gidiyoruz. Ama evler falan aynı. Keşke onlarda biraz düzeltme olsa. Lan bu şeriti hiç sevmedim bak. Bu nasıl yol? <laughs> Bir yol tutturamadık. Devam. Mesela orada olduğumuzu anlasak yani. Nasıl olur arkadaşlar? Kavşaklarda boş. Kavşaklarda şöyle bir heykel gibi falan şeyler de olabilir. Şehrin girişine falan. Tabii sistem biraz artar. Biraz da zor tabii. Mobil bir oyun olduğu için hepsini yapmak zor. O yüzden ben fikir olarak söyledim. Gelsin diye değil de fikir olarak. Yani her yöreye ait bir heykel, bir şey. Lan lan lan. Tam hızlandım, onda da araba durdu önüme. Vallahi ben şuradan gideceğim ha. Bir durun da bir geçelim şeritimize. Vallahi tersten tersten gidiyoruz. Şöyle şuradan bir geçeyim ya. Heh, sen bir dur. Heh, yol verin. Tamam. Haydi bakalım. Kaç kilometremiz kaldı? 266 kilometre mesafemiz kaldı. Hadi geç hadi. Yozgat'ta videoyu bitirelim arkadaşlar. Fazla da uzatmaya gerek yok. Bayağı uzun olacak. O yüzden fazla da uzatmaya gerek yok. Söyleyeceklerimi söyledim arkadaşlar. Sizin yorumlarınızı zaten yeni güncelleme sohbet videolarımızın amacı siz yorumlara yazacaksınız. Onları ve kendi fikirlerimi katarak onları söylemeye çalışıyorum. Yeni güncelleme sohbet videolarımız zaten amacı bu. Beni çok ileride yani çok öncelerden takip edenler bilirler. Yeni güncelleme sohbetlerim hep öyle olur. Yani yeni güncelleme sohbet videolarım hep öyle olur. Yorumlara yazın yine. Diğer videolarda onları da inceleriz. Şuradan bitirelim. Geri kalanı ben kendim yaparım video dışında. Fazla da uzatmaya hiç gerek yok arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayalım. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.